Şimdi şu anda yok da.
Emin misiniz?
Evet.
Cep telefonlarını komple kapatalım arkadaşlar. Nizamettin Genç gelip bize başvurmuştu. yirmi yaşındaki kızı Zeynep Çayıroğlu'nun dört Ağustos'tan beri kayıp olduğunu, giderken yanında e, üç yaşındaki kız çocuğu Medine'yi de götürdüğünü söylemişti. Ardından da yayında çok ağır bir iddiada. Hanımefendi kapatır mısınız telefonunuzu rica edeceğim. Komple kapatalım bir zahmet. Bir zahmet komple kapatalım. Müzik sıkıntımız yok. Telefon çalıyor. Halloldu mu? Peki. Evet, Nizamettin Bey stüdyomuza geldiği zaman çok ağır bir iddiada bulunmuştu. yirmi yaşındaki kızının damadı ve damadının kardeşleri tarafından öldürülmüş olabileceğini iddia etmişti.
Doğrudur.
Biz de onun üzerine damada ulaştık. Damat da annesini aldı çıktı buraya geldi. O gün Nizamettin Bey rahatsızlandığını bildirerek, belirterek yayına gelmedi. Gelemedi. Bir şey oldu yok abi, stüdyo şefim yok. Ben yapıyorum stüdyo şefliğini o yüzden. Hanımefendi yeter artık. Verin telefonu arkadaşa kapatsın diyorum ısrarla. Lütfen. Sök kardeşim aküyü.